Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni dersimize sizlerle birlikte Boolean Tool Modifier hakkında konuşuyoruz. Önce Boolean Modifier'ı göstermek. Tarayıcımıza Modifier Tools yazıyoruz ve en üstte çıkan siteye giriyoruz. Buradan Modifier Tools add-on'unu Get Add-on diyoruz. Blender ana sahnemize sürüklüyoruz ve OK diyoruz. Artık sahneme bir modifier eklediğim zaman burada farklı ayarların gözüktüğünü görüyorum. Öncelikle bu add-on'u anlatacağım. Mesela buraya Ctrl 1 ekleyeyim. Bir de buradan mesela Generate Random Bevel ekleyeyim. Bu modifier ne işimize yarıyor? Tek bir tuşla apply all dedik. Bütün modifier'ın onaylanmasına yarıyor. Ya da delete all dediğim zaman bütün modifier'ları siliyor. Viewport view istersen bütün modifier'ların monitör simgesini kapayarak görünümünü kapıyor. Ya da toggle stack dersem de küçültüp büyütüyor. Bu işe yarıyor. Kısa ve hızlı bir şekilde zaman zaman işimize yarayacak bir modifier. Şimdi sahnemize default kübümüzü ekledik. Ve bu default kübe hacim verme, şekillendirmek için bir tane icosphere ekledim. Şu şekil mesela konumlandırsam bence ideal. Kübüme gel. Daha net gözükmesi için buradan görüntü için böyle belirgin bir görüntü ayarı. Kübüme geldim. Generate'den Boolean. Generate'deki 3. add-on'umuz. Boolean add-on'uma geldim. Buradaki object'ten damla ikonuyla silindirimi, küremi seçtim. Ve de bu küreye gelip buradan Viewport Display'den display'ini bunun bounds yaparsak küremizi gizleyecek. Ve gördüğümüz gibi Boolean Modifier çalışmış oldu. Boolean Modifier'ın olayı şu. Boolean Modifier objelerin kesişimlerini, birleşimleri ya da farklarını ayırmak ya da birleştirmek için kullandığımız bir modifier. Ben şu anda ne yaptım? Difference ile birlikte bu kübe kürenin temas ettiği yüzeyleri kaldırmış oldum. Mesela bu modifier'ı kontrol al apply ettiğim zaman gördüğünüz gibi artık yeni nesnem bu şekli almış oldu. Buradaki union ise şuna yarıyor. Şu anda mesela hiçbir şey olmamış gibi görüyor olabiliriz ama içine girdiğim zaman kübün göreceğiz. Kürenin iç kısmı yok oluyor. Yani ne demek oluyor? Union'da iki objenin kesişen kısımlarını kaldırıyor ve bu iki objeyi birleştiriyor. Union bu işe yarıyor. Intersect ise bu iki objenin kesişim noktasını bana ayırmış oluyor. Boolean modifier'ını lisedeki matematikteki kümeler konusu olarak düşünebilirsiniz. Temel mantıklı kümelere çok benziyor. Kısaca intersect kesişim, union birleşim, difference ise farklarını almış oluyor. Buradaki solver'da ise fast ve exact'te. Fast'te daha optimize, bilgisayar için daha optimize bir sonuç vermiş oluyor. Exact'te ise görüntü olarak daha güzel bir görüntü vermiş oluyor. Ve de mesela bu sahnedekilerimizi silelim. Bool Tool Blender yazdık. Tekrardan add-on'umuza geldik. Get add-on dedik. Add-on'umuzu sahnemize sürükledik. Yeni add-on'umuzu attık. Ve de bu add-on'da mesela işlerimizi Boolean konusunda çok fazla hızlandıracak bir. Mesela silindir ekledim. Biraz küçülttüm. Önce silindiri seçtim. Sonra kübü seçtim. Ctrl Shift ve eksiye bastım. Ve gördüğünüz gibi Boolean Modifier direkt Uygulanmış oldu. Aktif mesh'imden pasif mesh'imi direkt çıkarmış oldu. Mesela Ctrl Shift ile B'ye bastığım zaman zaten direkt menü açıyor. Difference'dan farkını, Union'dan birleşimi, Intersect'ten kesişimini. Burada tabi bunların hepsini ayrı ayrı da kısa yolları var. Mesela Union neymiş? Shift Ctrl Numpad artı, Shift Ctrl Numpad artı. Ve bu iki mesh artık birleşiyor. Hatta burada face'i silersem altına doğru uzanan kısmında kalmadığını görüyorsun. Bu da hızlı model çıkarmamız ya da acelemizin olduğu zamanlarda işimize yarayabilecek bir modifier. Gördüğünüz gibi çok hızlı, kolay bir şekilde takır takır objelerimizi çıkarabiliriz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bu dersimizde iki modifier ve boolean tool hakkında kısaca bahsetmiş olduk. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.